Merhaba arkadaşım. Ben emekli matematik öğretmeniyim. Bu YouTube araç çubuğunda matematik yazınca böyle sorular geliyor. Neden çözemiyorum? Neden çok zor? Gibi böyle bir sürü soru geliyor. Onlara tıkladım ben, pek şey de böyle cevap da veren olmamış. Ben de uzman birisi olarak dikkate aldım ve videolar hazırlıyorum. O soruların her birini cevaplayacağım. Ben bu soruya cevap vermek istiyorum. Neden matematik çözemiyorum? Neden matematik çözemiyorum? Evet, güzel bir soru bu yani. Ben ee, maddelerini sayıyorum. Neden olabilir? Bir, bir şu olabilir. Temel bilgileri sağlıklı bir şekilde adam akıllı öğrenmemiş olabilirsin. Bir. Yeterince çözümlü soru bankası bitirmemiş olabilirsin. Yani temelin yok. Bir. Temelin var ama yeterince çözümlü soru bankası. Neden çözümlü soru bankası diyorum? E, çünkü hemen çözümünü göreceksin ki kendini geliştiresin. Yeterince bunu yapmamışsın, yapmamışsındır. Yani başlamışsındır böyle kazık kazık soru bankalarından, yapamamışsındır. Onun moral bozukluğu yapmıştır. Bundan dolayı olabilir. Konuları konuları olması gerektiği gibi bitirmemiş olabilirsin. Yani konu bitti diyorsun ama belki de gerektiği gibi onu bitirmemiş de olabilirsin. Bak, bu bölümde benim sana katkım olur arkadaşım. Çünkü bu soruyu sorduğuna göre, yani sen şu soruyu sorduğuna göre ve buraya da geldiğine göre, neden çözemiyorum dediğine göre bir dertlisin demektir. Ben sana e, çözebilirim ben artık bunları. Seviyeye getirebilirim. Nasıl? İzle bak ya kalan videoyu. Kardeşim, benim adım Hasan Yeniyıl. Matematik YouTube kanalı bana aittir. Şu kanal bana ait. Yani YouTube'da Hasan Yeniyıl yaz, tonlarca videolarını görürsün. İşte oradaki video dersleri sayesinde matematik senin için sevimli, yapılabilir hale gelebilir. Nasıl? Bak gir kanalıma, işte bu e, sayfayı görürsün. Şu en solda ikincisinde oynatma listeleri var. Oraya gireceksin. Oraya girdiğin zaman karşına şunlar da daha da fazlası var. Gittikçe artıyor burası. Şu ders no bir yazıyor ya. Oraya tıklayacaksın. Ah işte buraya geldi. Burası senin yer işte. Solda videonun kendisi. Sağda da bir, iki, üç, dört, beş, altı bu üç yüz lira gidecek. Süper bir kaynak burası. Sıralanmış görürsün. İşte buradaki dersleri neyle? Sırasıyla çalışırsan, ama nasıl çalışırsan, öyle bol bol izliyorsun değil, at gibi değil. Bak nasıl çalışacaksın? Şöyle çalışacaksın. Evinde bir masan olacak. Bir mekanın olacak yani. Masanda bol miktarda tekstil karalama kağıdın olacak. yüz yirmi yapraklı harita metot defterin, kareli defterin olacak. Açacaksın ders bir videosunu. Önce sadece dinleyeceksin. Bak dikkat et. Önce sadece dinleyeceksin. Ama ben sana demişsem ki e, durdur videoyu bir cevap bul demişsem durdur uğraş. Ya bana katıl yani. Yani aktif katılım sağlayarak ders videosunu bitireceksin. Dinleyeceksin.
Sonra başa alacaksın videoyu. En güzel yazınla anladıklarını yazacaksın renkleri. İşte insana böyle seviye kazanıyor. Yazıyor, çiziyor. Yani beynini besliyor. Bunu konu anlatım videoları için yapacaksın, yapacaksın. Bazı video dersleri test çözümlerinden oluşuyor. O test çözümü sadece. Bu e, test videoları şu şekilde bitirmen gerekiyor. Masanın başındasın. Yine karalama kağıtların bol miktarda elinin altında var. Ben her soru için videoda durdur videoyu diyorum. Cevap bul diyorum. İşte öyle dediğim zaman o videoyu durdur, izleme yani. Karalama kağıtlarının üzerinde uğraş, bir cevap bul. Bazen bir soruya on dakika uğraşacaksın ama uğraş. Bulamazsan en son çare olarak e, izle. Hatta onu uğraşırken de tuttuğun defter var ya, o deftere e, var ya, o defter serbest, ona bakabilirsin yani. Acaba formül neydi falan diye. Yani kafanı yoracaksın, beynini egzersiz yaptıracaksın. Zaman yok yani. Zamana kadar yarışmıyorsun. Sırası cevap bulmaya çalış, soruyla savaş. Ondan sonra çözümünü incele. Aç videoyu, çözümünü incele, öğren. Eğer öğrendiğin çözüm sana orijinal bir soru gelmişse, aa bu değişik lan, hmm, benim ters köşe yaptı diyorsan onu da o defterine güzel güzel kendi tarzına göre not al kardeşim. O defteri de on beş günde bir, yirmi günde bir hızlı hızlı böyle elinden çevirerek tekrar buydu, buydu, buydu diye. Kardeşim insanlar gökten zembille matematik öğrenmiyor. Böyle tekrar ede ede şey. İşte bak ben sana bir sistem kurdum burada. Böyle yap, böyle yap, böyle yap. Bak bu dediklerimi tüm dersler için yap. Hatta tüm dersler değil bak. O ilk on video için yap. Bak ilk on için yap. Ne kadar seviye aldığını vay göreceksin arkadaşım. Bak ben sana acayip bir alternatif model buldum bak. Bu dediklerimi yap. Göreceksin ki matematik senin için çok zevkli hale gelecek. Kârdasın bugün. Hadi iyi günler sana bakalım.